Bu nasıl oldu? Aslında hocam bir ihtiyaca binaen oldu.
Evet.
Şimdi malum camilerimizde biz yaz Kur'an kursları yapıyoruz. Bütün camilerimizde. Kimi camilerimizde bu kışın da devam ediyor. Bizim camimizde de kışın da devam eden bir kursumuz var uzun zamandan beri. Bundan 6 sene önce yapıyoruz kış Kur'an kursunu. Öğrencilerimiz gelip gidiyor. Ama şunu fark ettik biz ya, dedik ki çocuklarımız geliyor ama çocuklarımızı bizim öyle bir etkinlik sunmamız lazım ki çocuklarımızı hem burada dinini öğrensinler hem de buraya severek gelsinler. Tabii gençlik komisyonunda kardeşlerimizle konuşuyoruz. Ne yapalım, ne edelim diye. Sonra şu üç şeye ulaştık biz. Birincisi, öyle bir şey olsun ki bu gençlerin ilgisini çeken ama her yerde bulamayacakları bir şey olsun. Yani şimdi futbolu her yerde bulabilir. Ama biz öyle bir etkinlik yapalım ki dedik, her yerde bulamasın bu etkinliği.
Biz de bulamadık.
Evet.
<laughs>
İki dedik, bu etkinliğimiz, bu faaliyetimiz medeniyetimizi tanıtacağımız, değerlerimizi aktaracağımız bir şey olsun. Üç, asla ve kat'a teknolojiyle ilgili olmasın. Şu anda gerçi ister istemez içerisindeyiz ama bundan 6 sene önce konuşuyorum ben. Ailelerin tamamının şikayet ettiği bir konu. Ve arayış içerisindeyken bir gün hocam şöyle bir şey oldu. Yolda gidiyorum. Delikanlının bir tanesi şey yapmış. Böyle bir ağaç dalını almış. Ucuna ip bağlamış. Böyle bir dalı da ok yapmış. Atıyor. Dedim ne yapıyorsun sen? Bunlar 6 sene önce. Dedi ki abi dedi ok atıyorum. Sonra tabii aklımda bir şey oluştu benim. Ya dedim hakikaten biz memlekete gideriz. Sayfiye yerlerine gideriz. İlk yaptığımız şey böyle bir şey yapmaktır. Hani böyle bizim sanki genlerimizde var böyle bir. Acaba olabilir mi falan derken bunu eğitimci kardeşlerimizle konuştuk. Dedik ya böyle bir şey olabilir mi? Yani şimdi tabii cami, okçuluk, geleneksel okçuluk. Tabii oturtmakta insan biraz zorlanıyor. Dedik ki büyüklerimizle bir konuşalım. Müftü Bey'le konuştuk. Şube müdürümüzle konuştuk. Olabilir dediler. Bir deneyin bakalım. Tabii bunun için bir eğitim almak lazımdı. Şöyle bir şey oldu hocam. Tabii biz aslında çocuklara faydamız olsun diye bir işe başladık. Camiye çekelim, cazibe merkezi olsun diye. Tabii açıkçası ben ve arkadaşlarım, kardeşlerim şunu gördük. Ya bu bambaşka bir şey. Yani bunda ecdat medeniyet inşa etmiş. Okumalar yapınca, ecdadın yazdığı eserlere vasıl olunca gördük ki ya bu yani spor dalının ötesinde bir şey olmuş. Ecdat bununla alakalı genç nesilleri kuşatmış, askerini eğitmiş, tam bir medeniyet inşa etmiş. Hocam açıkçası serencamımız böyle başladı okçulukla alakalı.